Kırmızı arabanın üç yüz ikinin birleşimi. Arabada benim şeyim var. Anım var.
Sosyal medya hesabımız Hikmet Dayı.
Aracım şu an bekliyor. Öbür tarafta ustaların işleri bitmesini bekliyoruz. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Evet, yan çamurluklarımız konmuş. Ok gibi olmuş maşallah.
Gel buraya gel.
Geliyor usta. Yine bana fırça atacak galiba. Fırça mı atacak bana?
Satmayacağım bak. Sıkmıyorsun deme yarın. Kapatıyorum bak, sıktım yani.
Tamam.
Ona göre.
Tamam, bu, bunu gördüğümüz çok iyi oldu arkadaşlar. Bu bir dakika şimdi. Buraya ne sıktık usta? Bilgilendirme amaçlı soruyorum. Arkadaşlar.
Su girmesin ya silikon.
Su girmesin diye.
Evet.
Yani buradan su girdiği zaman bunlarda paslanma oluyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Bunlar bastığın zaman şap diye hepsi yapışıyor.
Yapışıyor. Sünger çürütüyor.
Evet. Daha önceki orijinal modellerinde bunların aralarına sünger konu, konuyordu.
Sünger çürütüyor. Su kalıyor içinde.
Evet. Seba abi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne yapıyorsunuz ya? Ondan sonra falan filan olmasın.
Olmaz.
He?
Sen yoksun diye kapatmıyorum bak, görüyorsun değil mi? Sen yokken de aynı.
Ya bırak Allah aşkına, ötekileri, ötekileri kapatmışsın neyse.
Aynı kapattım işte.
<laughs>
Bunu nasıl şu anda aynı yaptık, korkma yani.
Hasan Usta ufakken topun inşaata kaçtı mı?
Yok.
<laughs>
Kaçmış ama yine korkmuş abi. Şey de abi.
Hadi.
Şimdi keşke içeriden gösterebilsem bunu. E, kapattıktan sonra silikonlar dışarı çıkmıştır muhtemelen. Değil mi usta?
Evet.
Taşmıştır yani.
Taş mı?
Taşsın önemli, daha iyi. Şuralarda belki görebiliyorsunuzdur ama bilmiyorum.
Bu olmadı. Sen geldin.
Boşluk var.
Profil sıkalım. Profil getir. Böyle bak profil bu.
Şunu şunu. Tamam tamam abi. Olur olur olur. Şu şu şu.
O ufak da
Heh. Bak. Tam büyük olsun abi yukarı mısın? Sık abi. Abi.
Hasan!
Makas kesmiyor abi.
Ne oldu?
Kesmiyor makas abi.
Makas mı kesmiyor?
Kesmiyor abi.
Hasan bir yardımcı ol be.
Bilmiyorum abi. Bak kesmiyor abi.
Kesmiyor mu harbiden? Eyvah be ya. Makas keser mi Hasan, bir zorlasak?
Bilmiyorum abi.
Tamam Hasan, bir paket sigara alırım ben sana be. Kes be.
Tamam abi kestik.
Kes, hadi hayırlı olsun. Yani bir dakika ya. Hasan, yanlış saçı kestim be.
Yok.
He?
Değil abi.
Abi bu saç benim arabanın saçıydı ya.
Fark etmez, hepsi aynı.
Hasan bunları da bunları da zımpara yapıp boyayacağız.
He?
Bunlara bir skoç geçeceğiz.
Ah be abi dur be dur be abi. Gerek yok.
Evet. Yalnız çamurluklarımız e, kara saç. Çünkü galvanizleri bulamadık biz bunların. Fakat bu komple iç, içeriden ikisi de e, eloksal astarla hepsi astarlandı. Dolayısıyla alttan yağmur gelmiş, kar gelmiş, çamur gelmiş. O bizi çok fazla bağlamıyor. Hasan Usta eline sağlık. Ne yapıyorsun şimdi?
Kapakları asıyoruz abi ne abi?
Kapak menteşeleri çok ufak Hasan abi böyle ya. Ne bunlar böyle?
Travigo ünitesi.
Ne? He?
Travigo.
Travigo menteşesi bunlar.
Hı?
Dolaplar nereye kadar açılıyor? Yukarı kadar açılıyor bunlar da şimdi.
Açılıyor abi.
He?
Bir tane astım bakabilirsin abi.
Onun ama şey, e, ne o? Ayarları daha olmadı. Şimdi göstersem arkadaşlar diyecekler ki ya bu boşluklar fazla, buraya kapak saçları geliyor. Burada şu profilin üzerindeki kapak saçları geldiği zaman, buraya kapak saçları geldiği zaman buradaki mesafe azalacak. Yani bir lastik payı kadar bir mesafe kalacak. Ee, şu, şu menteşe biraz daha sola kayacak. Burada şey var. İçeri girecek biraz daha.
Dolaplarımız asılmaya başlandı arkadaşlar. Buradaki kapak da e, alıştırılacak. Şuradaki kapak geri gönderilecek. Buraya bir kapak yapmıştık. Buraya havalandırmalı bir kapak yapılması gerekiyor. Çünkü burada aracın şeyleri var. E, aküleri ve elektrik sistemleri olacak. E, karavanla alakalı elektrik sistemleri bu dolabın içinde olacağı için buraya bir tane havalandırmalı kapak yapacağız. Bunu biz daha önce kapaksız, kapağı şeysiz yapmıştık. Aracın bombelerinden bir tanesi geldi. Ee, sağ geldi. Sağ bomba geldi ama sol bombayı bekliyoruz. Bakalım bakalım. Sol bomba da geldi mi bunlar da takılacak. Her şey güzel arkadaşlar. Bizimki de burada. Ne diyoruz? Allah herkese yardımcı olsun, özellikle bizlere. Ustalarımıza Allah razı olsun. Şey yok. Yani e, ilapsız söylüyorum. İşlerini gerçekten iyi yapıyorlar. Biraz benim kahrımı çekmek zordur. Onlar da farkında. Şimdi dediler beğenecek, en dayı beğenir mi beğenmez mi baksın bakalım. Ben beğendim. İp gibi bir yan saç olmuş. Bakın buradan şöyle göstereyim ben size. Her şey güzel arkadaşlar. Boyandığı zaman çok daha güzel olacağına eminim yani. Bize kolay gelsin. Görüşürüz. Evet, menteşelerimiz oldu. Dolaplar alıştırılıyor. Bu taraflar kapatılmış. Öndeki kaç tarafları yapıldı. Direkler değişti. Evet. Bu arabanın burası yolcu tarafı. Orada cam olacak. Evet, burayı da ızgaralı yaptırdık. Izgaralı bölüm. Burada burası akü dolabı. Yani yaşam akülerinin olduğu yer. Havalandırmalı. Böyle bir şey oldu.
Hasan Usta kolay gelsin. Evet. Taraflarımız, yan saçlarımız hepsi oldu. Yavaş yavaş boyaya hazırlanıyor bu araç. Bence gayet güzel oluyor. Ön tarafı bütün çürükler temizlendi üst taraftan. Direkler değişti dediğim gibi sabahtan. Direkler değişti. Ön kaş e, şuraları yama oldu alt taraflar. Ondan sonra zaten altta profiller de değişecek hiçbir şey kalmadı. İşi gördüğünüz gibi biliyorsunuz zaten burayı. Böyle bir evet. Aracımızı gün itibariyle dışarıya aldık. seksen dördümüzü. seksen dört dışarıda. Amerikan burada. Şimdi buraları bir temizleyelim. Şu alanı bir temizleyip ortalık bir temizlensin. Diğer aracımızı dışarıya aldım ki yarın ben onu bir yıkatmaya götüreceğim. İçini altını yıkatmam lazım. Ondan sonra ondan sonra iş başı başlıyor. Gel kızım, gel. Sarı, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun kızım? Gel bakayım buraya. Bak tanıştırayım, gel. Gel kızım bakayım, gel. Ne yapıyorsun kızım sen? Ha? Bıcırık. Bıcırık. Bu bizim sarımız. Ay, güzel kız. Güzel kız. Aferin kızıma benim. Evet, kablomuzu taktık. Marşımıza basalım. Hadi bismillah. Hava yapmaz inşallah. Hava yaptı. Evet arkadaşlar, yine hava yaptı. Bu araba mazotu geri kaçırıyor. Evet, bu araba her seferinde bana hava yapıyor. Muhtemelen el otomatiği var. Ondan geri kaçırıyor mazotu. Tekrar basıyoruz. Akülerimiz biraz zayıf, inşallah çalışır. Evet. Ee, havasını alayım diye, havasını atsın diye biraz yüksek gaz verdim. Aslında ilk çalıştırırken motor herkesin bildiği gibi fazla yüksek gazla çalıştırılmaz ama havası atması için bunu yapmam gerekiyordu.
Evet. El frenimizi kontrol edelim. El freni kurulu. Bu daha önceki şeylerde söylemiştim ben. Bu araçlar kuru hava olduğu için havası yokken kilitler kendini. Bu yukarıya kaldırıldığı zaman açar. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Bu çok önemli arkadaşlar. Kuru hava kullanacaklar. Gerçi hep söylüyorum da bunu kuru hava kullanan çok az e, şey var. Karavancı dostlar olarak söylüyorum. Çoğununki kurumalı. Onlarda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kurumalı el freni şey yaptığı zaman, kurduğun zaman havayla bir alakası yok. Evet, aracımızın son durumunu tekrar göstermek istiyorum ben size. Aracımızın son durumu bu. Araba biraz havayı doldursun. Şimdi içeriye bir öykü karavanın atölyesine tekrar girecek araç. Ondan sonra bakacağız. Şuralar arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum bu arada. <clears throat> Bunların burada kalorifer e, borularının geçtiği bir şey var, kazan var. E, ben bu kalorifer e, te tesisatını kullanmayacağım için bunlar bununla iptal olacak. Dolayısıyla bu şuradaki alanı biraz daha büyütüp de, yani şurası şöyle çapraz geliyor. Biraz daha büyütüp de hem burayı hem burayı aşağıda bagajdan giriş depolama alanı olarak kullanmak istiyorum. Eğer öyle bir şey yapabilirsek ki olduğunu düşünüyorum. Aşağı yukarı ee, bir elli litreye yakın, yetmiş litre belki bir şeyim olacak. Yani şu buraya gelecek. Şuradan şöyle aşağıya kadar buraya bir tane dolap yapıp buradan açmalı bir kapak yapmayı düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz. Güzel olacak inşallah. Uğraşmadan olmuyor. Şimdi aracımızın havası olsun. Şöyle şöyle dış çekimini son kez daha yapayım araba içeriye girmeden önce. Evet. Saat maşallah saat. Durum bu arkadaşlar. Havayı biraz dolduralım. Havasını dolduralım. Havamız kaçta? Şu anda hareket etmedi. Evet, yavaş yavaş kalkıyor. Bu hava saatleri vesaire bunları sökeceğim şimdi içeri girince. Bunların hepsini alıp götüreceğim eve. Güzel bakımları olacak bunların. Havası da olsun bakalım.
İş yok. Görüşürüz arkadaşlar. Değil mi?
Tam sağ yap, tam sağ, tam sağ. Sağ yap, sağ yap.
Perdeyi kurtarayım.
Sağ yap, yürü, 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 yürü. Yap sağ, yap sağ, yap sağ. Yürü, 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 yürü. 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 Yürü, devam et, devam et, devam et, devam et. Dede bir arkaya baksana dede. Ağır ol. Dur bakalım az daha gelsin, dur. Gel la gel. Buyurun kaptan.
Evet. Arkadaşlar. Evet, aracımızı içeriye aldık. Yine ee, dışarıda yıkamıştık. Temizliği oldu. Şimdi şimdi işlemler başlayacak. İlker kardeşim çalışıyor. <laughs> Arkadaşlar aracın tabanını da sökeceğim. Ön tabanı sökmemiştim. En son kararım burayı da sökmek. Çünkü şu koltuğu falan çıkartacağım. Bunu çıkartacağım. Buradaki tabanı da açacağım. Çünkü tabanda çürümeler var. Taban tahtası çürümüş. Şu tahtanı görüyor musunuz? Çürümüş. O yüzden onu da çıkartalım. Kafamızda kalmasın.
Nasıl bir şeymiş bu ya?
Çok uzun bir vida koymuşlar buraya.
Kaloriferini söküyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kaloriferimizi de çıkarttık. Şurası şöyle. Kaloriferimiz fena değil. Şimdi bunu somunların üzerine tutturalım. Ondan sonra bakım için bir kaloriferciye göndereceğim. Şu radyatörün bir şişlenmesi lazım. Ondan sonra gerisi kolay. Bize kolay gelsin. Evet, aracımızın koltuğunu söktük. Buradaki tahtalarda da çürümeler, çürümeler başlamış. Kapı ağzındaki tahtalar. Şuraları şöyle çürümüş. Şu ortalar sağlam fakat şuraları bozuk. Biz bunu komple alıp <clears throat> bunu da söküp değiştireceğiz. Baksanıza. Parça parça çıkıyor. Bak. Parçalamış yani. Bunu sökeceğiz biraz sonra. Haydi bize kolay gelsin. Kamera bile dayanmadı arkadaşlar. Evet. Uzun uğraşlardan sonra böyle çıkarttık arkadaşlar. Evet. Evet, altı bu şekilde. Keşke tahtayı daha önce sökseydim. Burayı da yıkamış olurdum ama sağlık olsun. Burayı elimizle temizleriz artık. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. seksen dördün ön tarafını da açtım. Şimdi buranın e, şuradaki profil değişecek. Şu profil çürümüş. Üstteki. Bir de şuradaki e, çürük. Şu profilin değişmesi gerekiyor. Dolayısıyla onu halledeceğiz bakalım. Bu arada seksen sekizin de bombeler kondu. Bu vaziyette. Şöyle göstereyim. Hasan Usta köşeleri koyduruyor.
Seba bu özellikleri ne yaşıyorsun? Kaynak deliği mi?
Kaynak geliyor.
Evet. Evet, bu kadar koşturmaya telefon dayanmadı. Telefonum arıza yapınca Infinity Mobil Teknik Servisten Abdullah kardeşim geldi sağ olsun. Telefon arızam olduğu zaman hemen dayı diyor sıkıntı yok ben geliyorum hallediyorum diyor. Telefoncuya götürmeyin telefonum sağ olsun Apo hallediyor. Apo iş büyük mü?
Uğraşıyoruz dayıcım, olacak.
Olacak değil mi?
Olacak olacak.
Olacak inşallah.
İyi olacak. Hastanın doktor ayağına geliyormuş.
Doktor ayağına geliyor her zaman geliyor, Allah razı olsun.
Benim telefonum bu abi.
O seninki değil bu. Bu, bu senin telefonun abi. Bu telefon.
O da mı Huawei görünce?
He, o da Huawei, benimki de e, şey var. Bunun parçası yok Abdullah'ta.
Tamam.
Ee, nesi arızalı Abdullah bunun? Sence?
Onun buzzer'ında bir sıkıntı var. Sesinden şikayetçiymiş abimiz.
Hmm. Evet.
Onun buzzer'ı yanımızda olmadığı için ona bir ayrı müdahale etmemiz gerekecek abi.
Nasıl yaparız abi? Maliyet ne çıkar?
Onun yani şu anda ona bakmam lazım. Şunu bir halledeyim, baktıktan
Telefon ba,
Tamam.
sonra onun fiyatını veririm. Sıkıntı yok.
ba, e, bakacak fakat malzemesi olmadığı için açmak istemiyorum. Bir şey verir sana. Bir rakam verir. E, gelir de şey yapar. Hatta bunun da bak ekranda bayağı şey olmuş. Gerçi ekranda
Ekran da e,
Ekranda onda L E D yanıyor var da ekranı değiştirmeye gerek yok abi. Şu anda dolar malum yani fiyatlar.
gerek yok. Dolar. Gerçi bugünler dolar düştü arkadaşlar.
Evet, biraz düştü.
Biraz patlayanlar oldu. <laughs> Hep var.
biraz.
He? Patlayan patlayan.
Biraz.
Abi patlayan patlasın da şu ekonomi bir düzelsin.
Düzelecek inşallah ya.
İnşallah.
Dolar insin aşağıya da. Sıkıntı yok. Bende de üç beş dolar euro falan vardı. Biraz da, ben de zarar ettim açıkçası ama ben, benim zararım önemli değil.
Ettim mi abi?
Memleket kazansın ya.
Muhakkak.
Memleket kazansın. Bizim zararımız önemli değil yani. İnşallah değer kazanır Türk parası da.
Geldi mi?
Evet geldi. Telefonum bu, bu telefonun arızalıysa hemen şey var. Abdullah yapıyor.
Aman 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 aman.
He?
Aman aman, yeni ya da.
Hemen. He?
Yeni bir oğlum.
Bunlar e, artık yaşlandılar biraz yani.
Babam sağ olsun beni ziyarete geldi.
Hani şeyine göre arıza vermeleri normal.
Arabasını alacağım onun biraz ee, şey ufak arabaya ihtiyacım var.
Ziyaretçisi.
Biraz, biraz arabayı arabasını alacağım birkaç gün.
Bir de ekran da oynuyor abi.
Arabası bırakacağım sana. Araçlarımız da içeride yapılıyor.